Bırak bırak. Çıkar önlüğü. Sana patron koltuğu yakışır, önlük değil.
Bir işim vardı patron, onu halledip geldim valla.
Kaç saatte lan?
Ee, öğle tatilinde.
Sizin öğlen tatiliniz mi var? Bankacı mısın, öğretmen misin? Bu dükkan öğlen iş yapmıyor mu tembel herif? İşin en civcivli saatinde bulaşıkları bırakıp tüymüşsün. Bir değil iki değil.
Benim memleketten kardeşim geldi vallahi bak.
Sus lan! Defol git. Kardeşi gelmişmiş. Zaten bir işe yaradığın yok. Dayılanmaya gelince tamam. İş yapmaya gelince yok. Yürü.
Yevmiyem.
Utanmadan bir de para mı istiyorsun lan dingil?
Bunun hesabını soracağım lan senden.
Bak hala konuşuyor. Yürü dedim.
Pişman olacağım lan. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha?
Yürü lan. Bak hala duruyor.
Görürsün sen. Görürsün lan.
Ya git lan.
Konuşma! Artist!